Herkese merhabalar, ben Mustafa Nayansak. Veri Bilimi Okulu YouTube kanalında Python ile finansal veri analizi üzerine bir video serisine başlıyoruz. Öncelikle veri okuryazarlığı hakkında birkaç yorumdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Mustafa Vahit Keskin hocamızın veri yorumlama kabiliyetidir şeklinde bir yorumu var. Dünya üzerinde birçok kaynaktan veriler üretilmekte, hem insanlar ve hem de makineler tarafından. Bu veriler farklı yerlerde farklı makineler tarafından tutulmakta. Bu verilere ulaşıp bu verilerden anlamlı bilgiler çıkarıp kendi hayatımıza veya kararlarımıza entegre edebildiğimiz zaman aslında bu kabiliyeti elde etmiş oluyoruz. Çeşitli istatistiksel yöntemler ile verileri analiz edebilme yeteneğidir demişiz. Normalde bu yöntemler matematiksel yöntemler ile de yapılabilir, uygulanabilir. Ama veri büyüklüğü çok büyük olduğu durumlarda kullandığımız makineler yeterli olamayacağından dolayı bu istatistiksel ve olasılıksal yöntemler kullanılarak analiz etme, analiz yapma işlemleri yapılmakta. Karmaşık sayı kümelerinden anlamlı bilgi çıkarabilme ve kullanabilme becerisidir demişiz. Büyük bir veri seti olduğunu düşünelim. Bizim algılarımız bu veri seti hakkında doğru bilgiye ulaşmak için bu hesap büyük hesaplamaları yapamayabilir. Dolayısıyla biz bu işlemleri makineler, bilgisayarlar kullanarak yapıyoruz. E, anlamlı bilgiyi elde etmek ve kullanabilmek de aslında e, veri okuryazarlığı anlamında bir beceridir. Python for Finance kitabını kullanarak içerisindeki yer alan konu başlıklarını takip ederek aslında yapısal olarak ilerleyeceğiz. E, Python'a giriş e, için küçük bir notebook e, uygulaması olacak. Sonrasında hisse senedi verileriyle uğraşacağız. Hem e, yatırımlarımızı doğru bir şekilde yapabilmek, optimum şekilde bu yatırımları dağıtabilmek için e, bu hisse senedi verilerini kullanmak bizim için kısa vadede daha faydalı olacak. E, veri görselleştirme işlemi, e, birçok görselleştirme tool'u var bununla ilgili. Biz Python'da e, Seaborn, e, Matplotlib Library gibi kütüphaneleri kullanarak veri görselleştirme işlemleri yapacağız. Zaman serisi verilerinde veri görselleştirme işlemi verinin türü hakkında ön bilgi sağlamak için çok önemli. Teknik analiz indikatörleri var. Bu teknik analiz indikatörleri aslında bize alsat tavsiyeleri veren, birbirleriyle konuştukları zaman aslında doğru bilgiye bizi ulaştırabilen indikatörler. Bunlar hakkında bilgilendirme yapacağız. Regresyon analizi uygulayacağız. Regresyon analizi bir hisse senedi verisinin diğer hisse senedi verileri tarafından açıklanabildiği veya farklı euro dolar kuru gibi, faiz gibi, mevsim durumu gibi çeşitli açıklayıcı değişkenler tarafından E, açıklanma yüzdesini e, ortaya çıkarmaya çalışacağız ve günün sonunda şöyle bir yorum yapabiliyor olacağız. Euro dolar kurundaki bir birimlik artış bizim ilgili hisse senedi verisi üzerindeki işte şu kadar birimlik artışa neden olmaktadır şeklinde yorumlamalar yapabiliyor olacağız regresyon analiziyle birlikte. Risk yönetimi. E, risk yönetimi aslında çok e, derya deniz diyebilirim. Biz e, kendi e, çalışmamızda bir hisse senedini e, nasıl yönetebiliriz? Bir veya birden çok hisse senedini riski minimize ederek nasıl e, yönetebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Bu konuda da e, value at risk, expected shortfall gibi bir e, hisse senedinin veya portföyün yüzde işte doksan dokuz güvenle en fazla ne kadar kaybedebileceği gibi e, yararlı istatistikleri elde etmiş olacağız. Portfolyo optimizasyonu. E, biliyorsunuz ki tek bir finansal varlık üzerinde bir e, yatırım yapmak aslında çok e, yararlı bir şey değil. Çünkü riski dağıtmak, riski azaltmak demektir finansta. Dolayısıyla riski doğru dağıtırsanız aslında en çok e, ne kadar kaybedeceğinizi veya en az kayıpla bir şekilde e, yatırımınızdan çıkmanızı sağlayabiliyor portfolyo optimizasyonu. Burada da e, hem portföyün varyansı hem de e, getirisi e, arasında bir e, oran ile bu portfolyo optimizasyonu işlemlerini uygulayacağız. Temel bileşen regresyonu, e, biz şu anda e, BIST otuz hisselerinden e, yararlanacağız veya işte yurt dışındaki çeşitli hisse senedi hisse senetlerinden faydalanacağız. E, ama bir hisse senedini yüz bin değişkenle de açıklayabilirsiniz. yüz değişkenle de, bir değişkenle de açıklayabilirsiniz. Eğer yüzden fazla, işte elliden fazla değişkeniniz var ise e, bu değişkenler birbirlerini açıklama gibi bir duruma sahip olmuş oluyor. Bunun adı multicollinearity diye bir e, ismi var. E, bir, bu zaman serisi modellerinde bir varsayım problemi. Dolayısıyla temel bileşen regresyonunu kullanarak biz birbirlerini açıklayan değişkenleri e, birbiriyle kümeleyerek birbirinden bağımsız ama kendi içinde homojen e, veri kümeleri oluşturuyoruz temel bileşen analiziyle. Zaman serileri, e, biz e, hisse senedi verileriyle uğraşıyoruz. Dolayısıyla bu veriler zamana bağlı seriler. E, bu bağlılık ile de şunu kastediyorum aslında. E, bir evin fiyatını etkileyen faktörleri düşünelim. Bir evin fiyatını e, evin büyüklüğü etkileyebilir. E, kat sayısı, işte hangi yılda yapıldığı veya neyle ısındığı bu evin fiyatlar üzerinde etkisidir. Biz burada zaman serisi olarak e, bir hisse senedi fiyatı üzerindeki zaman etkisini modellemeye çalışacağız. Dolayısıyla bu modellerin kendi içerisinde çeşitli kavramları, varsayımları var.
E, zaman serisi tahmin modelleri var. Örneğin e, biz e, geleceği tahmin etmek istiyoruz. Haftaya çarşamba veya yarın hisse senedi e, ne kadar olacak? Artacak mı, azalacak mı? Almalı mıyım, satmalı mıyım? Gibi gibi e, sorulara cevaplar arıyor olacağız. Dolayısıyla tahmin modellerini kullanmak bizim için çok daha faydalı olacak. E, model varsayımları, zaman serisi tahmin modelleri aslında kendi içerisinde e, kestiriciler ile e, uygulanmakta. E, bizim e, ilk aşamada e, yapacağımız, uygulayacağımız kesi, e, modellerin kestiricileri de Ordinary Least Squares e, yöntemleri. Dolayısıyla bu yöntemlerin kendine özgü varsayımları var. Bu varsayımların sağlanıp sağlanmadığını da çeşitli testler ve hipotezler yardımıyla kontrol edebiliyor olacağız. Yapay sinir ağları tabanlı zaman serisi tahmin modelleri. Her zaman serisi her varsayım sağlamak zorunda değil. Bazı varsayımların sağlanmaması bazı yapay sinir ağları modellerinin daha iyi çalışmasını sağlayabilir. Dolayısıyla çalışmalarımızda hem e, otoregresif veya moving average modellerini kullanacağız hem de yapay sinir ağları tabanlı modeller kullanacağız. Tahmin, e, tahmin yapmak e, her modelin kendine özgü tahmin e, performansı var. Biz yaptığımız tahminlerin tutarlılığını, doğruluğunu e, ve kısa vadede e, bize kazanç getirip getirmediğini ölçmemiz gerekecek. Tahmin yapmak ve bu performansı ölçmek bizim için çok daha faydalı olacak. Python'a giriş e, gibi kısa bir e, notebook üzerinden bir e, girizgah yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş kendi konu başlıklarımıza döneceğiz.